Abla. Canım.
Nasıl yalvardı bırakma diye. Bıraktım. Onu ellerimle oraya bıraktım. Ne değiştiyse. Sadece artık içinde bulunduğu tehlikeleri bilmiyoruz. Ancak bu kadar koruyabiliyoruz. Doğru mu yaptık bilmiyorum Bilge. Hiçbir zaman da bilemeyeceğim.
Yeteri kadar eksilmedik mi abla? Ne olur inat etme. Sen de gel bizimle. Abla lütfen. Benim için. Canım yanıyor. Başka bir ayrılığa gücüm kalmadı artık. Gel.
Benim de yanıyor Bilge. Çok yanıyor. Ama lanet olsun ki hayatın yakasına yapışamıyorsun. Bizi yerden yere vuran bir düşman var ama ben kalkıp bir fiske bile vuramıyorum. Anla beni ne olur, gelemem. Ali ile aynı yerde olamam.
Bize ne olacağı umrunda değil yani, öyle mi?
Saçmalama ne olur ablacığım. Üzüntüm bana yetiyor.
Bizi bir arada sen tutacaktın hani. Ailenin başıydın.
Beceremedim. Elif'e yaptıklarımın cezasıdır belki bu. Ona ettiğimin on mislini Yeliz'den buluyorum. Sizi bırakmıyorum ablacığım. Oraya gitmenizi istemiyorum. Ama madem o salak ablanla aynı yerde kalamıyoruz, bari orada güvende olursunuz. Benim gözüm her an üstünüzde olacak. Bakma sen, şu an Yeliz'i parçalamak istiyorum, evet. Ama bu onu seveceğim anlamına gelmez.
Ya sen ne yapacaksın?
Ne bileyim. Bulacağım illa bir şey. Bu arada o evde olan en ufak bir şeyden bile haberim olacak. Söylememe gerek yok değil mi?
Hı hı.
Neleri alacaksan seç de ona göre devam edeyim.
Her şeyi al. Bir çöpe ihtiyacım yok benim. Benim tavlayı da al hatta. Ablamın katiliyle karşılıklı zar atarsınız artık.
Saplantılısın sen, saplantılı. At gözlüklü. Tutunduğun bu eve ne demeli ha? Her lanet burada buldu bizi. Orada olsaydık kapımıza pislikler dadanmazdı. Orada olsaydık ablam hala hayattaydı. Yapamıyoruz işte. Daha ne kadar dağılalım istiyorsun? Orada bari huysuz amca var, Bade abla var. Onlar korurlar bizi.
Kafanda kendini aklama şeklin bu demek. İyi. Git ablamın katiliyle güven içinde otur. Benim mezhebim senin kadar geniş değil, kusura bakma. Ali'yi gördüğüm yerde öldürürüm, canım yanmaz.
Çantanı buraya koy, bu dolap senin. Gel benimle. Yatın hadi, uyumadınız mı hala? Hadi sen de yatağına, bu yatak senin.
Ya abla bari sen biraz alttan alsan. Biriniz bari uzlaşmacı olun.
Ne olur Bilge, rahat bırak artık. Başım çatlıyor zaten. Olmaz dedim. Hata yapmadım ki ben. Neyi niye alttan alacağım? Kal sen de istiyorsan ya. Ne diyeyim ki daha?
Bakacağım ben.
Armağan.
Bir acı denizinde kayboldu umutlarım. Ağlarım dalgalardan görünmez gözyaşlarım. Bir boşluğa asılmış kanayan fotoğrafım gecelerde çırpınır ebruli kanatlarım.
Nerede masallarım, o masum hayallerim? Ben ne zaman büyüdüm anne, kirlendi. Nerede masallarım, o masum hayallerim? Ben ne zaman büyüdüm anne, kirlendi ellerim. Nerede sevinçlerim, o bahar gülüşlerim? Ben ne zaman güz oldum anne, döküldü çiçeklerim.
Küçük Kadınlar yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.